Evet arkadaşlar, şimdi evdeki tüplü eski televizyonumu elektronik atık olarak Exitcom elektronik atık fabrikasına götüreceğim ve karşılığında köpek maması alacağım. Ve siz de evdeki elektronik atıklarınızı bu fabrikaya gönderebilirsiniz. Evet, şimdi biz yola çıktık fabrikaya doğru. Birazdan oradayım. Ve eski televizyonumu götürüp o çok sevdiğim köpeklere mama almaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu güzellikler için ben evdeki eski televizyonumu götürüyorum. Size mama almaya gidiyorum ben. Evet, size mama almaya gidiyorum. Arkadaşlar, şimdi bu güzellik için ben mama almaya gidiyorum. Gel, gel sev beni, gel. Gel beni sev. <laughs> Size mama almaya gidiyorum. Birazdan geri gelip karnınızı doyuracağım, tamam mı?
Söylerken gibi bir ders alır.
Evet, yolumuza devam ediyoruz.
Yaz dostum, su üstüne yazı yazsan kalır.
Exitcom elektronik atık geri dönüşüm fabrikasına doğru devam ediyorum arkadaşlar.
Yaz dostum.
Birazdan görüşmek üzere. Evet, şu anda devam ediyorum yoluma ve çok az kaldı. İzmit Suadiye'de Exitcom doğaya dönüş olarak çevre koruyucu elektronik atık fabrikası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şu anda tesise geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşım Murat'ın yanına gideceğim. Kendisi beni bekliyor zaten. Şöyle göstereyim. Evet, şu anda tesisin içine geldim. Size burayı göstermek istiyorum. Elektronik atıklardan yapılan bir çalışma çok güzel.
Evet, televizyonumu verdim. Mama nerede?
Oraya çevir. <laughs>
Seni de çekeyim. Teşekkür ederim. Hayvan dostluğun ve maman için. <laughs> Evet arkadaşlar, televizyonumu verdim geri dönüşüm olarak. Arkasından mama aldım. Teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Biz teşekkür ediyoruz duyarlılığınız. Hayvanları sevdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler. Herkesin atıklarını bekliyorum. Şu anda Murat'ın çiftliğini geziyorum. <laughs> Fotoğrafları paylaşıp bana nispet yapıyordu. En son bugüneymiş kısmet. Televizyonumu getirdim, köpek maması aldım gidiyorum. Bir de bıldırcın yumurtaları aldım ayrıyetten. Çok karlıyım ben bu işten. <laughs> Arkadaşlar siz eski pil, telefon, böyle eski kullanmadığınız elektronik atık ne varsa hepsini bana gönderin. Ben bir küçük yavrular için mamalar alayım. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktım, köpeklere doğru gidiyorum. Yarın yasak olduğu için bugünden onları birazcık doyurayım, bir de eğleneyim. Hava da çok güzel bugün. Çıkın dışarıya, yürüyün, gezin. Hayatın tadını çıkartın bir günde olsun. Ben seni arıyorum deminden beri. Sen uyuyorsun. Evet. Merhaba. Serseri. Gel. <laughs> Neredesiniz siz? Siz neredesiniz? Hadi yürüyün. Önüme geç. <laughs> Uyuyorlarmış sıcakta. Evet. <laughs> Serseriler. Murat abilerinin gönderdiği mamalar var ya. Evet, şimdi mamalardan vereceğim, onlara yiyecekler. Ve sonradan çocuk parkına gidip birlikte oynayacağız. Karınları doyurduktan sonra geri dönüşüm olarak verdiğim televizyon karşılığında aldığım bu güzel kuru mama için teşekkür ediyoruz Exit.com Murat arkadaşıma. Şimdi bunlarla birazcık biz eğleneceğiz. Kaydırakta kayacağız. Görüşürüz. <laughs> Gel beni sevdiğini görsünler. Ha? Gidelim mi bebeğim parka? Kaydırakta kayalım mı? Ha? <laughs> Bak. Hadi kalkın gidiyoruz. Kızım. Bulut. Parka gidelim mi? Gidelim mi parka? Bak nerede oturuyoruz. Vallahi yoruldum. Gel buraya. Gel. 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 <laughs> Bizi bırakıp gitti. Ne olmuş aşkım? Ne olmuş?
Ya yorgunluk böyle bir şey. Ben nereye yatayım, kendimi yatayım? Hı? Nasıl güzel bir koku. Görüşürüz. Evet, artık eve de alışveriş yapıp ondan sonra gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar.